Merhaba arkadaşlar, tam oyundan herkese merhaba ve bugün yeni serimiz olan Empire Total War diyordum. Age of Empires'la beraberiz. Yanımda Erenay var, tabii ki o Minecraft oynayacak. Merhaba de.
Hem Minecraft'tan bahsetme diyor hem de diyor Minecraft oynayacağım.
Ne yapayım abi? Şimdi tamam, İstanbul'u seçtik biz. Yeni kart seç, bir destek bu diyelim. Oluştur. Bu diyelim. Oluştur. Koy abi. İlk başta şunu koy. Sipahilleri koy.
Tim atıyor.
Kesinlikle koy. Bunları kesinlikle koy. Tam her şeyi koymuş oluyorsun zaten. My Deck'te de aynı şeyler değil mi?
Tamam.
Tamam. O zaman tamam.
Tamam.
Sandımdım. Düzenleyelim. Aa, onlara gerek yok. Tamam, başlayalım arkadaşlar yeni serimize. Şimdi benden biri olsun. Yani tek olmayalım. Kim olsun? Napolyon, okuyun. İspanyollar. Biz bunlardan hiçbiriyle şey yapmadık ama. Neyse. Nassau, Ivan, Terrible.
İvan benim amcamın kızı.
İspanyolları alalım mı yanımıza?
Bana ne soruyorsun?
Fransızları alalım bakalım. Team 2.
Ahmet.
Team 2.
Ha, neyse dur, ondan bahsetmeyecek.
Biz şöyle, sen şunu al. Tüm haritalar 4 oyuncu. Aynen. Evet arkadaşlar. Tamam.
Ne yapacağım?
Eğlendik. Discovery Age. Tamam arkadaşlar, başlayabiliriz.
Tamam arkadaşlar, başlayabiliriz.
Evet. Nereye geldi? Sonara.
Evet.
Bu ne la? Sonara. Keşke Large Map seçseydim.
Tamam. Tavşan mı?
Evet. İngiltere karşımıza geldi. Bir de Nassau'lar. Onlara bilmiyorum ben, neyse. Takım 1, tam oyun ve Napolyon.
Bak, bu oyun hoşuma gitti. Bunu izleyeceğim. Age of Empires mi ne öyle bir şey işte.
Empiris.
Oha, benim Iron Sword'um varmış. Ben taş kılıçla dalıyorum. Neyse dur, sustum.
Sonra.
No formal hellos now.
Şimdi.
I'll make your acquaintance later on the battlefield.
Evet.
Hazır. Evet.
Başlayın abi siz. Evet, şimdi sen buraya.
Hazır. Satıcı. Selam.
Sen de buraya.
Satıcı.
Selam.
Şimdi ikiniz hemen toplayın onları abi.
Hazır. Selam. Hazır.
İkinizi oduna göndereceğiz çünkü. Odun. Girin abi odunlara.
Oduncu.
Sen misin?
Emrin.
Siz de yemeklere girin abi.
Evet. Toplayıcı.
Siz de yemek yiyeceksiniz. Tamam mısınız?
Queen Elizabeth altın alırız.
Emrin. Doğru.
Biz harita açalım. Ha, bizim diğer şey bu taraflarda. Ha, şey kurtardı.
Özel.
Bir göçmen kurtardı.
Evet.
Ay, Kızılderili.
Tamam. Olur. Doğru. Evet.
Hemen
Kızılderili göçmen olmaz mı?
Doğru.
bir göçmen geldi hemen.
Emrin.
Bu göçmeni hemen toplayıcıya ver abi.
Toplayıcı.
Göçmenin adı Tontini Pontini olsun mu?
Hazır. Tamam. Olur. Evet.
Olmasın.
Doğru.
Şurada bir şey var.
Güzel. Hı? Bir saniye bir aile yola bakayım.
Burada bir hazine varmış. Gel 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 abi.
Evet. Doğru. Tamam. Olur.
Age of Empires yok ki bende gibi.
Empires değil o. Empires.
Empire. İsme bak yani.
Evet.
Sensin ben ödlek diyorum.
Ödlek man. Ben buraya şimdi kurmayacağım. Odun arttı da şimdi. Abi sizden bir tanenizi şuraya alalım.
Selam. Toplayıcı.
Evet. Tamam. Olur. Doğru.
Tam oyun cengaveri. Bir göçmen daha geldi. Bir göçmen daha geldi. Bu
Evet.
Adamlar göçmeye gelmiş resmen.
göçmeni
Satıcı.
de hemen altına verelim.
Ahmet. Ahmet gömçür.
Emrin? Evet.
Elena hiç komik değil yani ya.
Doğru. Evet. Doğru.
Balık tutmaya çalış.
Bu bizim Napolyon'un şeyi. Sen Beersan çevir, tamam mı? Beersan. Oba, bununki burada mı? Bu ne? Fransız. Ha. Sizin için arkadaşlar Türkçe Yama'da buldum. Türkçe Yama ile oynuyoruz.
Hazır. Tamam. Olur. Evet. Doğru.
Ya. Daha fazla göçmen lazım.
Hadi.
Az daha hızlı olamıyorsunuz mu? Uygun.
Bebe.
200 altın veriyor. Göçmen getiririz şimdi.
Benim üzerimde.
Hazır.
Emrin.
Şimdi abi sen boş durma.
Yapı ustası.
2 tane ev yap şuraya.
Yapı ustası.
Hemen 2 tane göçmen getir. Allah Rider.
Ben kazandım.
Biz şimdi bunlara girişmek. Onlar bize fena girişir çünkü.
Evet. Emrin.
Ama her tur şey kazanmak için şuraya bir yapalım.
Evet.
Her tur para veriyor çünkü.
Sessiz bir
Treasure. Hit point.
Selam.
Bunu hemen şöyle oduna gönder abi oduna.
Oduncu.
Ya.
çocuğu öldürdüm, seninle hesaplaşacağız diyor. Hop bebe.
Çip çip çip. Devam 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 devam.
Ben de savaşla ilgili sana bildiğim bilgileri söyleyeyim.
Evet.
Emrin.
Şimdi bunu da şu
Toplayıcı.
Emrin toplayıcı.
ikisini de ver abi. Toplayıcıya ver. Ver toplayıcıya ver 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 ver.
Ahmet.
Ver. Meyve toplayın. Bu şey inşa etti. Tamam. O XP getirecek. Biz de buradan hızlı hızlı şey getirebiliriz.
I am glad to see you are keeping an eye on the trading post sites.
Ha ondan ondan. Ha ondan.
Ha, ondan ondan. Deliye bak be.
Cibit cibit cı. Daha önce söyleyecektim.
Yeah. Bak söylemeyeyim diye yazdım, o kadar inceyim yani.
Lan Envoy. Şş ba oğlum döveriz seni.
Evet.
Fena döveriz.
Şşş, döver ha.
Satıcı.
Seni fena döveriz oğlum.
Döver ha.
Döveriz ha.
Tut tut.
Bunlar hemen ölür zaten de. Şimdi boşuna şey yapmaya gerek yok.
Gel gel.
Çünkü şey atlayacağız. Gel biz biraz çevremizi araştıralım. Nerede? Şşt. Samet.
Nerede Samet ey?
Samet neredesin?
Samet küçük küçük küçük.
Evet.
Ha, Samet burada. Samet gel abi, şurayı aç abi sen.
Doğru.
Yapamaz mısın o işi?
Samet gel abi. Hemen bir tane daha gelmiş. 300 odun şu anlık istemiyorum. Kule getirttiririz onun yerine birazdan.
Eğer biz onunla multiplayer oynasaydık nasıl olacaktı?
Selam.
Güzel olacaktı.
Oduncu.
Gir odun abi. Heh tamam. Gel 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 gel. Ah. Çat diyecektik. Evet bunu getirttirelim. Burada bir tane daha bir yer açılmış.
Ne açılmış?
Samet neredesin Samet?
Hazır. Evet.
Gel buraya
Samet.
Doğru.
Samet.
Tamam. Olur. Evet.
Saldır oğlum Samet, parçala belki.
Doğru. Tamam. Olur. Doğru.
Behzatçı'ya Samet.
Tamam. Olur.
<laughs> Hoppa bir treasure daha var.
Doğru. Tamam. Olur.
Oha vuramadı. Kazmaya bak.
Evet.
Göm.
Kazma.
Hücum.
Hadi.
Göm abi. Gömçür.
Gömçür. Aa! Yeah, atladım ortaya bebeğim.
Element.
Hı.
Ne haber?
Evet.
İyisin.
Doğru.
Sen anladın ananı.
Anlamadın ne demek istiyorsun Ömer'im?
Tamam. Olur.
Tamam.
Doğru. Evet.
90 odun bulmuşuz. Çok iyi.
Uf çok iyi lan. Ben de biraz takviye yapayım mı buradan? Zihin gücümü.
Şimdi Samet. Sen şuralara doğru git
Doğru.
Yürü.
Samet.
Team Samet.
Evet.
Evet.
Aa, göçmen gelmiş. Gir abi, gir toplayıcıya, gir
Toplayıcı.
Onun adını koyabilir miyim?
abi.
Onların adını koyabiliyor musun yoksa onların adı var mı?
Evet.
Hayır, işçi olarak geçiyor.
Mesela
Birazdan bir göçmen bir de çağ atlayacağız. Göçmen gel abi, gel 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 gel.
Selam.
Gir abi odana, gir abi.
Oduncu.
Gerçi kadın gelmiş abi diyor. 2 oldu. Çok iyi oldu. Yeniçeri ile kule. Evet, kuleyi getirttirelim. Yeniçeri ile kule getirtiyoruz. O zaman bizim bir şey çekmemiz lazım. Biz bir odun istesek.
Wood may not be as exciting as coin or food, but it is still necessary.
Ana biz gönderdik, iyi mi?
Take this for your coffers.
şeyi ben biliyorum galiba ya o oyunu.
Ha yok. Tamam. 100 tane şey getirdi bana.
Selam. Tamam. Olur. Hadi bakalım.
Gel abi sen böyle.
Hop göm.
Geri koy oradan. Tamam. Birazdan kendimize bir sınır çekeceğiz. Oradan.
Buraya.
Samet, sana ihtiyacımız var. Samet neredesin? Heh.
Hazır. Doğru.
Samet gel.
Evet.
Aç şuraları abi.
Doğru.
Samet gömçür oğlum.
Aa vur. Hücum.
Samet gömçür oğlum.
Hücum Samet.
Samet saldır oğlum. Kapışmak mı istiyorsun?
Samet indir onu abi. Samet.
Kapışmak mı istiyorsun dedim, aşağı düştüm. Bana beni kırtmazsın.
Tamam.
Samet indir Samet.
İndir oğlum.
Samet indir onu.
Samet. Samet işçi mi savaşçı mı?
Hazır. Emrin hazır. Evet.
Savaşçı. Ah Samet.
Tamamdır.
Oğlum.
Nasıl kaybedersin Samet?
Emrin evet. Doğru.
Samet gir gömçür abi.
Hazır. İleri marş. Evet. Hazır. Tamam.
Gerçekten adı
Evet.
Gir Samet.
Samet.
Gir Samet. Evet. Normalde adı tam oyun cengaveri.
Evet. Doğru. Tamam.
Samet girseniz oğlum Samet.
Olur.
Allahu Samet.
Doğru. Tamam. Olur.
Şşt, Samet.
Evet. Doğru.
Onu kaybetmeyin Samet.
Saldır oğlum Samet gömçür.
Tamam. Olur. Evet.
Samet gömçür.
Samet boş ver gel.
Gömçür.
Kaybettiniz.
Doğru.
Ben neler
Emrin
Size
neler yapıyorum.
evet.
birazdan yapacağım ben.
Emrin.
Şimdi surları inşa edelim. Şuradan başla abi. Şöyle getir. Aynen. Gömçür Samet. Ana patates varmış. Patates.
Selam.
Şimdi bir tanesini şöyle
Gömçür.
şuradan gömçürebilirler. Şimdi yapmayacağım ama. Birazdan gömçüreceğiz onları.
Değil mi Samet? Şimdi ne ihtiyacımız var çağ atlamak için? Çok Aa tamam.
Aa,
Kadırga ve şey odun. 5 tüfekli silah. Odun getirttir abi sen. Odun da getirttir. Askeri yönümüz de artsın.
Hazır.
Biraz yok siz değil de.
Selam.
Siz Samet gel abi şuraya.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Hemen. Camide getirtmemiz lazım. Surlar tamam. Surlar iyi. Samet. Aa! Samet! Adamlarını topla gel abi.
Emrin?
Ahmet,
Samet gel buraya.
Hücum!
muhtemelen kaç dakika olacak bu video?
Evet.
Bilmem. Olur bayağı.
Oduncu. Selam.
Şimdi Samet ve arkadaşları, silah arkadaşları indirir onu.
Bence bir çağ atladığın zaman bir bölüm yani.
Evet.
Abi o ne yaptın Erenay?
Tamam. Olur. Doğru. Tamam. Olur.
Samet gel buraya Samet.
Evet. Doğru.
Kaç çağ var ki?
Oo sen çağ değil adamları yok etmeye bakıyorsun burada.
Tamam. Evet. Hazır.
Şimdi Samet, senin buraya cami yapman lazım.
Hayır.
Yapı ustası.
Yap cami abi. Burada başka bir Samet kaldı mı? Kadın gidiyor oraya şey yapacak. Tamam. Değil mi Samet?
Evet.
<laughs> Değil mi Samet dedim. Evet. Ha, hemen bir göçmen daha geldi.
Selam.
Bunu da bir toplayıcıya verelim.
Toplayıcı.
Selam.
Şimdi abi sizi kurmaya başlayalım. Bir taneniz şöyle gelsin.
Hadi bakalım.
Şöyle gelsin bir taneniz. Kaleyi getirttirelim abi. Kale önemli çünkü. Sonra gömçür Samet. Sonraki çağ için et ve şey gerekiyor. Tamam.
Emrin?
Abi seni hemen satıcıya verelim.
Satıcı. Evet.
Seni de satıcıya vereceğiz. Hadi abi gir satıcıya.
Satıcı.
Gir satıcıya.
Satıcı.
Satıcıya gir. Gömçür Samet.
Hazır.
Gel şimdi Samet. Hop. Şimdi seni de bir toplayıcıya verelim.
Toplayıcı.
Ya da oduna gir.
Oduncu.
Oduna gir. Oduna gir. Oduna gir. Ben hemen bir top isteyeyim mi? Top iste abi. Küçük toplardan bir tane iste.
Selam.
Selam. Bekle birazdan. Şimdi Samet. Samet'i nereye koysak? He, kalemiz de geldi. O zaman bizim şu sağ kanattan gelecek tehlikelere karşı biraz daha yapmamız lazım.
Hazır.
Gel abi. Çek suru. Çek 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 suru. Korkma çek.
Suru çek abi. Tamam.
Galiba.
Surumuzu da
You are
Selam.
çekelim.
doing a terrific job, my friend. I shall strive to live up to your example.
Ben de geleceğim söylediler.
Ne diyorsun abi?
Sana ne? Minecraft bahsetme diyorsun. Ben de içime atarak yapıyorum.
Hazır.
Ben sana demedim ki.
Emrin.
Top gel abi.
Haydi bakalım.
Sen şurada bir yerde kurul.
Tamamdır.
Gel abi, gel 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 gel. Gel abi kurul. Kurul kurul kurul. Küçük toplardan bir tane.
Haydi bakalım.
Tamam.
Hazır.
Kurduk mu? Şimdi bunu bir yere yapacağız. Şuraya yap abi.
Tamam, olur.
Hatta ikili yap.
Selam.
Oraya da gerek. Biraz da şu taraflardan gelecek tehlikeler bizi önem arz ediyor.
Evet. Hazır.
Bir de kalemizi de şöyle koysak makbule geçer yani.
Doğru.
Kalemizi koruyalım. Kalemize sahip çıkalım.
Emrin, evet.
Emrin.
Girin abi, oduna gir, oduna, oduna.
Oduncu. Hazır.
Haydi kaleler, stopları sıklaştıralım.
Satıcı.
Çok kötü oldu.
Toplayıcı.
Selam, satıcı.
Hemen şöyle.
Hazır. Doğru.
Siz şöyle gelin. Ve kapı yap şuraya bir tane.
Evet, tamam, olur.
Hayır, çıkma çıkma çıkma.
Doğru.
Şöyle kal. Bekle. Şimdi biz sipahi mi getirek? Sipahi getirelim. 3 tane. Hemen bir çağ atlayabiliyor muyuz? 2000 altın gerekiyor.
Evet.
O zaman altına yardıracağız şimdi.
Selam. Toplayıcı.
Evet, satıcı.
Sen gel, sen şuraya gel. Dedemize sahip çıkalım. Hemen. Adamlar nasıl toplanmış mı? İyi mi adamlar? Biraz iyi gibi. Biraz iyi gibiler. Ama ben yani surları kurdum. O yüzden. Aha bitmiş.
Hazır.
Hemen abi gel abi gel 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 gel.
Yapı ustası.
Girin abi şuna.
Evet, yapı ustası.
Gel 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 gel. Hemen altın çıkartalım şuradan.
Hazır.
Hemen hazır dedi bu. Tamam hemen. Hemen sana da bir şey bulalım. Sen bize bir kışla kursan çok iyi olacak. Çünkü düşmana karşı kışla kuralım.
Yapı ustası.
İki tane şöyle. Ova düşman geliyor beyler. Güm. İndir onu, indir. Aferin be.
Ik kan me niet bewegen.
Görüşürüz Samet.
Aferin. Peter'ı indirdik beyler. Tamam.
Evet.
Peki.
Ana bitti. Şimdi değirmen yapmamız lazım. Onun için de odun lazım. Abim odun odun odun.
Ya.
Napolyon tamam verdi o odun.
Ya.
Napolyon odun verdi.
Yapı ustası.
Sipahileri getir
Hazır.
Ya olamaz ya.
abi. Tımarlı sipahileri.
Haydi bakalım.
Tımarlı sipahiler gel abi. Yalnız buradan bir tane işçiyi oduna vermek gerekiyor.
Emrin. Oduncu.
<laughs>
Oduncu. Evet.
Oduna vermek gerekiyor.
Vereceğiz odunu.
Emrin? Evet. Haydi bakalım.
Evet. Beyler sizde durum nasıl beyler?
Kaçın arayı salıyorum kobrayı bir gibi şak şak şak.
Şimdi çok iyiyiz. Napolyon ne durumda? Napolyon. Koruyacak durumda mısın bizi? Market kurmuş, house kuruyor. House in the Barine. Şimdi buradan bir şey isteyeceğiz. Ve şey istiyorum. Galata Tower. Aynen. Bu ikisini isteyelim hemen. Cami. Neyse. Aslında şunlara girek mi?
Hazır. Çiftçi.
Çiftçi ol abi.
Evet.
Sen gir oduna abi.
Oduncu.
Ne bekliyorsun ya? Beklemeyin, beklemeyin.
Arayı salıyorum
Gir oduna, gir oduna, gir oduna. Şimdi 200 şey lazım bize.
gibi
Evet.
Hemen yanına iki tane daha lazım. Tamam, hemen yapıyoruz. Onu da birazdan yapalım.
Evet.
Yeniçeriler gelin abi. Gel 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 gel.
Hadi bakalım.
Hemen hizaya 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 hizaya.
Emrin? Evet.
Gel abi.
Tamam, olur.
Hizaya. Tamam. Tane topumuz orada. Hazır. Çok iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz. Bir tane daha göçmen gelecek şimdi hemen. O göçmen hemen oduna girsin. Göçmen araştırmaları tamam. Topkapı. Köprülü vezirler. Status faster internet limiti arttır. Hemen bizim
Selam. Yapı ustası. Yapı ustası.
hemen of, odunumuz çok az. Odun çok az. Boş işçi kalmayacak.
Hazır.
Sen de oduna gir o zaman. Gir oduna.
Oduncu.
Girin oduna.
Hazır.
Askeri yeniçerilerimiz tamam.
Emrin. Yapı ustası.
Yapsana oğlum şurayı. Adamı sinir etme. Şimdi bizim bir tane daha şey kurmamız lazım.
Evet.
Şehir binası.
Hüsar 2 top. Tamam. Geliyor şimdi. XP dağıtıyor bu. O XP dağıtmasın abi. Hemen şey yapsın. Bize odun lazım çünkü. Oy, odun lazım. Odun. Sağ ol. 206 odun gönderdi.
Evet.
Napolyon adamsın. Oh.
Oduncu.
Bir tane daha geldi. Hemen oduna oduna oduna.
Selam.
Çok biraz ileride. Ay, şurayı da geçsek çok iyi olacak. 1200. Hemen şey isteyelim, et isteyelim. Et ver, et ver.
The French have the finest cuisine in the world, my friend.
Ahmet, sana bir şey sorabilir
Take these rations and see for yourself.
Evet, çok cömertmişler onun gibi. Aha, evet evet ondan. Evet.
miyim?
Şimdi göçmenler geliyor, onları hemen yönlendirdik. Biz çok şey istiyoruz adamlardan ya. Biz onlara hiç vermiyoruz.
Emrin. Selam.
Abi oduna girin ya. Ne bekliyorsunuz?
Oduncu.
Oduna girin. Odun odun odun.
Adına girin ama size girmez.
Biri buradaki kışla yap... Lan. Niye kışla yapılmıyor burada?
Hı?
Niye kışla yapılmıyor?
Hazır.
Adamların Peter'ı burada kaldı. Heh. Şimdi Hüsar isteyelim mi? Hüsar istemeyelim. Bir sonraki turda ya o zamana kadar gelir. Hüsarları isteyelim şimdi. Hüsarlar da gelsin. Şuradaki treasure'ı çok merak ettim. Yeniçerileri geliştirmemiz lazım.
Ahmet, sana bir soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ama şeyle ilgili.
Tamam, sor.
Skyblock'ta parayı nasıl öğreniyorsun?
Oo beyler beyler, adamlar geldi beyler.
Hazır.
Gelin abi, gel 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 gel. Buraya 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 buraya. Obaş.
Evet.
Kaç abi, gel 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 gel. Kaç abi, saldırıya uğradık beyler.
Evet. Evet.
Hazır. Evet. Haydi bakalım.
Siz gelin.
Evet.
Hazır.
Kaç geri, kaç çabuk lan. Yetişemedik.
Emrin.
Ya Allah. Öldür abi. Güm gidersin böyle.
I'm Person.
Hazır.
Güm beers.
Doğru.
Evet gel abi.
Tamam. Olur. Doğru.
Hatta sizi biraz şöyle koysak daha güzel
Tamam. Olur.
Diamond and the Bears.
olacak.
Doğru.
Evet şöyle gelin abi siz. Ta etimiz de artmış. Hemen bir çağ atlayalım hemen. Top isteyelim 2 tane. Hemen şöyle sınıra yerleştireceğiz çünkü topları. Buradaki devriyemiz tamam. Geziyor. Buradan et hızımız artıyor. Tamam, buradaki fidanlık tamam. Altın artıyor orada da. Hemen göçmene şey yolladı.
Yes.
Evet.
Hüsarlar gelin abi.
Haydi bakalım.
Hüsarları gönder abi. Ya top geldiğinde çok işimize yarayacak hüsarlar.
Hazır. Evet. Haydi bakalım.
Evet.
Açın arayı.
Şimdi bizim altın sıkıntısı artmaya başladı. Sizin oradaki altın şeyine göndersek mi? Oba! Saldırmışlar şeye. Napolyon'a saldırıyorlar. Napolyon halleder ya.
Evet.
Napolyon mu halledemeyecek? Gir abi, gir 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 gir.
Oduncu.
The enemy will not like the base I'm going to construct here.
He. Yetişemiyorsan sana bir şey göndeririz abi. Takviye gönderelim. Senin oraya bir şey kursun bir tanesi.
Hazır.
Gel abi. Bu Napolyon halledemeyecek, kıvıramayacak bu işi. Hemen şuraya bir şey daha koyalım. Kıvıramıyor çünkü işi.
Yapı ustası.
Oba, çatladık beyler. Tamam. Bundan sonraki Şahi topu isteyeceğiz. Cami gelişti.
Emrin.
Odunumuz fazla oldu şimdi de. Şimdi bunu şey yollamak lazım. Abi sizin arkada şey var.
Satıcı.
Heh, oraya yollayalım seni.
Ahmet sen benim soruma cevap vermedin.
Ne dedin ki sen?
Skyblock'ta paraya nasıl bakılıyor?
Paraya nasıl mı şey yapılıyor?
Bakılıyor.
Bilmiyorum.
<gasps> Nasıl bir meşin.
Paylar tamam. O evimiz, ev sınırı bitti.
Emrin.
Topları getir abi. Toplar sınırda kalacak.
Haydi bakalım.
Sınırda kurulacak toplar.
Hazır.
Hemen siz abi evleri kurun.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Evlere
Yapı ustası. Yapı ustası.
kurun abi.
Yapı ustası. Yapı ustası.
Ev kur, ev kur, ev kur. Hop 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 şu tarafa.
Tamam, olur. Yapı ustası. Evet.
İçeride kalmadan.
Yapı ustası.
Tamam. Odun getirtmeyelim şimdilik. Takımçı post. Bu kartı bir. Heh, tamam. Bir şey de getirelim. Şahi topu getirtiyoruz.
Hazır. Evet.
Adamları kökünden kurtaracağız.
Tamamdır. Haydi bakalım. Evet.
Dur dur, gel gel.
At düştü.
Tamamdır. Emrin. Haydi bakalım. Emrin.
Ha, şöyle dönsene.
Tamamdır.
Dön dön.
Evet. Tamamdır. Haydi bakalım.
Ya tamam, ikiniz de gelin.
Hazır.
Gelin abi, gel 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 şuraya gel.
Evet.
Hemen şunun önüne.
Tamamdır.
Hemen topçulara takviye 2 tane de yeniçeri alalım.
Emrin. Tamamdır.
Gelin abi, gel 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 abi.
Evet.
Topçulara takviye olsun. Hemen şöyle.
Hazır. Haydi bakalım.
Şöyle bak.
Tamamdır.
Bak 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 bak.
Söyle.
Hazır.
Kurul abi. Kurul kurul kurul.
Emrin.
Çok iyiyiz.
Evet.
Evet. Haydi bakalım.
Ha.
Biri şu tarafa, bir şu tarafa baksın.
Hazır. Emrin evet.
Hazır.
Tamam, ikisi şunların ortasında kalsın.
Tamamdır. Evet.
Evet, şöyle kalsın bunlar. Atlı sipahilerimiz orada, tamam.
Emrin.
Sen abi şöyle yap. Oraya bir
Aa!
demirci,
Bence bitir artık.
bunları şöyle şey yapsak. Tamam. Doğru söylüyorsun. Ve iç kısımlara koyalım sizin oranın. Korusun şuraları.
Yapı ustası.
Bir abi.
Evet.
Boş işçi kalmasın. Herkes çalışsın. Hemen market kuralım şuraya.
Yapı ustası.
Oba, şahi topumuz gelmiş baby.
Tamamdır.
Tamam.
Baby, şahi topumuz gelmiş.
Haydi bakalım.
Ama şimdi seni şuraya göndermemiz lazım. Şahi topu önemli. Şimdi bu imamlar burada, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geliyorum. Buradan devam edeceğiz. İyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın.